Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Allah'ın rahmeti, Allah'ın bereketi, Allah'ın yardımı mutlak ve ancak batıldan yüz çevirip hakka, yani Kur'an'a tabi olan ve bu tabiyeti de Muhammed'e aleyhissalatü vesselama uyarak gerçekleştirenlerdir. Öncelikle ashab ve sahabe aynı şey midir? Sahabe olmadan da ashabı olunabilir mi Allah Resulü'nün? Ashab ile sahabe arasında fark nedir? Önce buna kısmen bir değinmek icap eder. Allah Resulü'nün sahabesi onu hem gören hem onunla beraber yol giden, onun arkasında duran, onunla beraber bu davayı güden, onunla beraber ona uyarak Allah'a kulluk eden sahabesi olmuş oluyor. Ashab, sahabe olabildiği gibi sahabe olmayanlar da ashab oluyor. Aynı yolun yolcusu, aynı davanın güdücüsü, kendisini öncü, önder, örnek edinen Resulullah'ı herkes Allah Resulü'nün ashabıdır, adamıdır tabiri caizse. Bir hadisinde Resulullah benim ashabım yıldızlar gibidir buyurmakta. Kim onlara uyarsa yolunu bulur, yolunu şaşırmaz, yolunu kaybetmez anlamında. Burada yıldızlar kelimesinden ne anlayabiliriz? Birincisi, bilindiği üzere insanlar açık denizde giderken yollarını ve yönlerini gece yıldızlara göre belirlerlerdi. Bu çölde, sahrada da aynı şekildedir. Tabi daha sonra teknoloji ilerledi. Artık farklı şekilde yollarını ve yönlerini dünya arzında intikal halindeyken bulabiliyorlar. Şimdi gökyüzündeki yıldızlara baktığımız zaman biz evet yol yön bulmakta doğru yolu, doğru yönü bulmamızı sağlıyorlar ama bir de onların dağınıklığı söz konusu. Gökyüzüne baktığımız zaman yıldızlar dağınıktır. Peki bu gökyüzündeki yıldızlar toplanırlarsa bir araya ne olur?
Kıyamet kopar. Yani dünyanın kıyameti kopar. Ashabım yıldızlar gibidir derken hem onlara uymakla insanlar, yani Resulullah'a uyan, Resulullah'ı öncü önder örnek alan, uyulduğunda uyulan kişi Resulullah'a uyulmuş olacak olan kişi ashabıdır. Resulullah'ın ashabı olmuş oluyor. Bunlar da şu anda yeryüzünde yıldızlar gibi. Hem kendilerine uyulduğu zaman, nasihatleri dinlendiği zaman, ahlaklarıyla ahlaklanıldığı zaman insan Allah'ın razı olduğu şekilde kulluğa ve Muhammed Aleyhisselam'a uyma hususunda e, uygunluğa erişir, yolunu bulur, kurtuluşa erişir. Hem de bunlar yıldızlar gibidir. Gökyüzünde nasıl az önce dedik dağınıktır. Yeryüzünde de bunlar şu anda dağınık. Peki yeryüzündeki bu yıldızlar toplanırsa ne olur? Bu sefer de küfrün kıyameti kopar. Yani gökyüzündeki yıldızlar toplandığında dünyanın kıyameti kopar. Yeryüzündeki yıldızlar toplandığında da küfrün kıyameti kopar. Peki bu yeryüzündeki yıldızların toplanması nasıl olacak? İşte Allah'ın nasip edeceği vaktin imamının vesilesiyle olacak. Allah o vaktin imamını nasip ettiği zaman yeryüzündeki bütün müminler, Müslümanlar, bu yola gidenler, Allah Resulü'nün ashabı dediğimiz o kalifiye, o kalite, o e, karakterde olan insanlar onun etrafında toplanacaklar. İşte o zaman küfrün kıyameti kopacak. En doğrusunu kamil manada Allah bilir Celle Celaluhu. Bize düşen Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam'ın ashabı olma kıvamını yakalamak. Onun ashabım diyebileceği kalitede, ahlakta, edepte, Allah'a teslimiyette yaşayan olmak. Eğer biz böyle olursak, biz bu yolda giden olursak, işte vaktin imamını Allah nasip ederse o yolda olanları toplayacak. Yolda olanlar onu tanıyacaklar. Bize düşen dediğimiz gibi sırat-ı müstakim üzere olmak, Allah Resulü Muhammed'e ahlakta, adette, amelde, itikatta uymak, onun gibi Allah'a kullukta ve ibadette bulunmaktır. İnşallah Rabbimiz vaktin imamına ulaşan, erişenlerden, ona kavuşup onunla saf duranlardan eylesin. En doğrusunu tabii her konuda olduğu gibi kamil manada Allah bilir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.